Üniversite Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Huzur İklimi programıyla karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden değerli akademisyenlerimizin katılımıyla gerçekleştireceğimiz programımızın bu bölümünde İlahiyat Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Ramazan Altıntaş'ı ağırlıyoruz. Hocamızla Mevlana'nın düşünce dünyasına dair konuşacağız. Ama öncelikle hocamızı bir miktar tanıyalım. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Kendinizi biraz tanıtır mısınız hocam bize?
Teşekkür ederim. Ben de sözlerime başlarken üniversite televizyonumuza ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Kadınhanı'nın Demiroluk eski ismiyle Kındıras köyünde dünyaya geldim. İlkokulu orada tamamladıktan sonra Kadınhanı Kur'an kursunda hafızlığımı ikmal ettim. Daha sonra Konya Merkez İmam Hatip Lisesi'ne geldim. Orada İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra da yine Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne e, girdim. E, İlahiyat Fakültesi'nden mezuniyetimiz bin dokuz yüz seksen beş yılı oldu.
Evet.
Ee, yine aynı üniversitemizde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Cahiliye toplumunun itikadi yapısı e, ve doktora olarak da Kur'an-ı Kerim'de hidayet ve dalalet konusunu çalıştım.
Evet.
E, bu arada öğretmenlik ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın taşra teşkilatlarında görev yaptım. Daha sonra akademisyen olarak Cumhuriyet Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne e, girdim bin dokuz yüz doksan dört.
Evet.
Alanımız kelam, yani kelam alanında.
Evet.
E, oraya yardımcı doçent olarak başladım. E, doçentlik, profesörlüğü orada tamamladık. Ve daha sonra da iki bin dokuz yılında tekrar mezun olmuş olduğumuz Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne e, Kelam Anabilim Dalı'na öğretim üyesi olarak e, yeniden döndüm.
Evet.
Tabii bu alanda yaptığımız e, çalışmalar var. E, başta yayınlanmış eserlerimiz var. Birkaç tanesinden söz etmek gerekirse, Kur'an-ı Kerim'de hidayet ve dalalet, cahiliyet toplumu, bütün yönleriyle cahiliyet toplumu, İslam düşüncesinde tevhid ve estetik ilişkisi, İslam düşüncesinde işlevsel akıl, İslam insanı, din ve sekülerleşme, Mevlana'nın da gönül kelamı gibi çok sayıda kitaplarımız var, makalelerimiz var. Yine Konya'mızda Selçuk Üniversitesi tabii diğer yeni fakülte, üniversiteler kurulunca Konya Üniversitesi kuruldu. Daha sonra ismi Necmettin Erbakan Üniversitesi oldu. Malum o dönemde Selçuk Üniversitesi'ne bağlı olan Eğitim Fakültesi ve İlahiyat Fakültesi, Meram Tıp Fakültesi gibi fakültelerimiz Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne evet. bağlandı. Yani biz de orada kaldık ve bir ara Konya işte Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi dekanlığında bulundum.
Evet.
Ve daha sonra da yine tekrar Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'ne başladım. Ve fakültemizin ismi de malum bir ay önce falan değişti. İlahiyat Fakültesi olarak isim aldı.
Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Yani de, evet, teşekkür ederiz yani.
Hocam sizinle Mevlana'nın düşünce dünyasını konuşacağız.
Evet.
Ee, öncelikle hocam Mevlana'nın hayatı, eserleri ve yetiştiği ilmi muhit hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet. E, teşekkür ederim. Tabi Hazreti Mevlana bugünkü Afganistan sınırları içerisinde bulunan Belh şehrinde e, dünyaya geldi. bin iki yüz yedi, otuz Nisan bin iki yüz yedi yılında. E, babası Belh'te çok tanınmış bir alimdi. Sultanul Ulema Bahaettin Veled olarak bilinirdi. Yine o dönemde Fahrettin Razi, yine dönem olarak siyasi anlamda Harzemşahlar Devleti'nin egemen olduğu bir dönem ve hem Hazreti Mevlana'nın babası hem Fahrettin Razi ve hem de e, Muhammed Harzemşah aralarında hem dostluk vardı hem de e, akrabalık da vardı, yani hısım da vardı.
Evet. Evet.
E, Belh'te gerçekten e, ilmi bir muhit olması, irfani bir muhit olması açısından Hazreti Mevlana daha e, babası hicret etmeden, yani Belh'te ayrılmadan önce babasının tabi sohbetlerine katılıyordu.
Evet.
Babasının e, medresesinde yavaş yavaş Kur'an-ı Kerim eğitimine başlıyor. Arapça eğitimi alıyor. Zaten Farsça olarak o yörenin dili Farsçaydı yani o dönemde.
Evet.
Fakat öyle bir dönem oldu ki e, Fahrettin Razi ile bu Sultanül Ulema arasında bazı tatsızlıklar ortaya çıktığı rivayet edilir. Ama bunun da ötesinde tabi Moğol saldırısı o dönem Selçuklar dönemidir. Moğol saldırısı yavaş yavaş Belh'e doğru gelme tehlikesi ortaya çıkınca Sultanül Ulema Bahattin Veled bütün talebeleriyle birlikte ve Mevlana ailesi olarak Belh'ten hicret ettiler. Tabi hicretlerinde önce Hicaz'a hac vazifelerini yerine getirmek adına çıktılar. Ve daha sonra yolda gelirken tabi bu yolculuk aslında bir anda olup bitmiş olan bir yolculuk değildi. Bir rıhleydi, bir ilim yolculuğuydu aynı zamanda.
Evet. Evet.
Ve e, Bağdat'a geldiler. Bağdat'tan biraz kaldıktan sonra belli bir süre Mevlana o zaman altı yaşlarında filandı.
Evet.
Ve oradan Kufe'ye, işte Kufe'den Mekke'ye gittiler, Medine'ye gittiler. Hac farizasını yerine getirdikten sonra belli bir süre yine oralarda kaldılar. Tabi Sultanül Ulema yine ilim, irfan neşrine devam etti. Yani o topraklarda da medreseler kurarak İslami ilimleri öğretiyordu. Sonra kafile büyük kalabalıklar halinde Şam'a geldiler. Şam'da e, ikamet ettiler.
Evet.
Yine orada medrese eğitimini canlandırdılar. Hazreti Mevlana yine babasından ve medresede görev alan hocalardan bu eğitimini devam ettirdi. Halep'te kaldılar belli bir süre.
Evet.
Hatta Muhyiddin İbni Arabi ile de yani Halep'te karşılaştıkları, Şam'da karşılaştıkları da rivayet edilir.
Evet.
Ee, Muhyiddin İbni Arabi'nin de Hazreti Mevlana ile ilgili onun istikbaline dönüp çok güzel şeyler söylediği rivayet edilir.
Evet.
Ee, bunu Feridüddin Attar'a da e, atfedilir ama Mevlana'nın da söylediği ifade edilir.
Hı hı.
İşte babasıyla kıyaslanarak, Sultanül Ulema ile kıyaslanarak efendim bir derya işte bir denizin peşine takılmış gidiyor e, görüşü Mevlana ile ilgili söylenmiştir.
Evet. Evet.
Mevlana ailesi oradan e, kalkarlar Halep'ten e, Malatya'ya gelinir. İşte Malatya'da belli bir süre kalınır. Yani hep bu kalmalar aslında ilmi faaliyetleri devam ettirme dediğimiz şeylerdir.
Evet.
Oradan e, Erzincan'a, Erzincan'dan efendim Sivas'a, işte Sivas'tan Kayseri'ye, Kayseri'den Niğde'ye, Niğde'den Larende'ye gelinir.
Evet.
Hazreti Mevlana tabi o dönemde e, Baya bir yetişkin hale gelmiştir. Yani on sekiz yaşlarına falan gelmiştir. Ee, ve annesi Mümine Hatun'dur. Babası işte Sultan-ı Ulema. Kendisi de orada yirmi bir yaşlarında falan iken Cevher Hatun diye birisiyle evlenir.
Evet.
İki çocuğu dünyaya gelir, Çelebiler. Ee, Konya'da ise e, oturan Selçuklu Sultanı Sultan Alaaddin vardır. Tabi Mevlana ve ailesinin ünü, başta baba Sultanül Ulema'nın İslam dünyasında ve ilmi çevrelerde çok tanınan bir şahsiyet olduğu için, ama tasavvuf ağırlıklı daha çok yani çalışan bir kimse olduğu için bunları Konya'ya davet edilir, eder, davet eder, aile olarak davet edilir.
Evet.
Tabi Mevlana ailesi Sultanül Ulema hükümdarın, sultanın e, davetine icabet ederler ve Konya'ya gelirler. Tabi Konya'da yine medreselerini kurarlar. Sahip Ata ya da bugünkü İplikli Camii'nin yani olduğu yerde medresesi vardır.
Evet. Hı hı.
E, ve nihayetinde başta ilmi, İslami ilimleri tahsil ta Şam'da, Halep'te, işte Malatya'da, birçok İslam şehrinde yani bu devam ettirilir. Mevlana Konya'ya geldiği zaman da yine babasından ve Konya'daki büyük o dönemin alimlerinden değişik e, icazetler alır İslam ilimler alanında.
Evet.
Ve hatta babası vefat ettiği zaman e, yani Mevlana'nın yine hocaları, dostları, ilmi muhiti vardır. Muhakkık-ı Tirmizi mesela bunlardan birisidir.
Evet.
Şems-i Tebrizi bunlardan birisidir. Selahaddin Zerkubi diye bir başka zattan da söz edilir.
Evet.
Belli bir süre tekrar Mevlana Halep'e gider. Halep dönüşünde ise artık babasının makamına getirilir. Yani onun makamında yerini alır Mevlana.
Evet.
Ve Mevlana da zaten parlamaya başlar ki o dönem İslam dünyasının çok karışık olduğu da bir dönemdir. İşte kaos içinde olduğu bir dönem.
Evet.
İşte doğudan bakıyorsunuz Moğol saldırıları Anadolu'ya yakıp yıkarak geliyor.
Evet.
Efendim bir tarafta Haçlı seferleri Anadolu insanının bunaldığı bir yerdir. Ama bir yönüyle de bu topraklar, yani Konya ve havalisi, ilim erbabını da bu topraklara çeken de bir cazibesi de vardır yani o dönemde.
Evet.
Hatta şöyle ifade edeyim. İşte Muhyiddin İbni Arabi kendisi Endülüslüdür. Yani bugünkü İspanya dediğimiz topraklardandır.
Evet.
Kendisi Afrika'ya gitmiştir. Afrika'da Sui ulema diyoruz biz. Onların onu tekfir etmesi, yani küfürle itham etmesi neticesinde can güvenliğinin tehlikeye girmesiyle birlikte o da soluğu Konya'da alır.
Evet. Evet.
Yani Konya'da o dönemde Sadreddin Konevi vardır. Mevlana'nın çağdaşıdır. Yani bunlar.
Evet.
Hakeza Yunus Emre bu topraklara gelip gitmiştir.
Hı hı.
Evhadüddin Kirmani gibi zatlar vardır.
Hı hı.
Urmevi, yani ünlü kadı fıkıh alanında derinleşmiş olan bir alim bu topraklardadır. Ve Mevlana'nın işte bu dostlarıyla, hocalarıyla ve bu muhitle yani ilişkileri çok yoğundur.
Evet.
Ve İslami ilimler alanında zirve bir şahsiyettir. Ben şunu da e, Mevlana'yı eserlerini okuduktan sonra e, mülahaza ediyorum. Evet. Mevlana çağının e, mesela iyi bir felsefe alanında da okumalarda bulunduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Özellikle antik çağ, yani Yunan düşüncesinden de haberdardır.
Evet.
Zaten doğudan haberdardır. Ve sadece Mevlana bir sufi değil, yani bir tasavvuf erbabı değil, kelamda çok ileri derecede, fıkıhta çok ileri derecede, tefsir alanında, hadis alanında, dediğimiz gibi İslami ilimler alanında gerçekten e, mütebahhir dediğimiz şahsiyetlerden birisidir.
Evet. Evet. Evet.
Tabi Mevlana e, çok güzel e, eserler de bırakmıştır geride. Bunların başında Mesnevi geliyor.
Evet.
Mesnevi e, adeta Kur'an-ı Kerim'in bir tefsiri mahiyetinde ama tabi diğer İslami ilimlerin konuları da vardır yani bu Mesnevi'nin içinde.
Evet.
İşte Divan-ı Kebir'i var Mevlana'nın. Efendim Fihi Mafi, işte Mecalisi Sebası, Mektubatı, Rubaileri, yani şiirleri dediğimiz çok güzel eserler de yani bize bırakmıştır yani Hazreti Mevlana.
Evet.
Tabi Mevlana bu eserleriyle ve görüşleriyle ki yenilenmeyi de yakalamış bir şahsiyettir.
Evet.
Sadece geleneğe bağlı olan birisi değil, yani geleneği de yenileyen birisi diyebiliriz.
Evet.
Hani gelenek asıl, yenilik elzemdir kuralından hareketle çağın dilini yakalamış, din dilini yakalamış ve zaten kendisi de bunu ifade eder.
Evet.
Düne ait ne kadar söz varsa dünle birlikte gitti cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım e, şeklinde bir ifadesi vardır.
Evet.
Aslında geleneğe bağlı olmakla birlikte yenilikçi bir İslam alimi aynı zamanda Hazreti Mevlana.
Evet.
Tabii o şair bir yönüyle şiirleri var, rubaileri var. Efendim bir taraftan e, sohbetleri var, Mecalisi Seba dediğimiz, yani yedi konuşmasını e, birleştirildiği bir kitabı var.
Evet.
Mektubat diye sevdiklerinin kendisine sordukları mektup kanalıyla sorular vardır. Bu sorular yani birçok alanda çok çeşitli sorulardır.
Evet. Hı hı.
Yani psikolojik tahliller yapar burada, toplumsal sosyolojiyle ilgili şeyler vardır, konular vardır.
Evet.
Dinle, diyanetle ilgili konular vardır.
Evet.
Hatta felsefeyle ilgili konular vardır.
Hı hı.
Ama çağının dilini yakaladığı için öyle bir dil kullanmış ki ben şöyle anlıyorum bunu. Yani köydeki efendim tandırında ekmek yapan bir yaşlı teyze de bunu anlıyor.
Hı hı.
Efendim üniversitede ya da medresede ders veren bir hoca da bunu anlıyor. Dağda çobanlık yapan bir kimse de bunu anlıyor.
Evet.
Hatta fırınında ekmek yapan bir fırıncı da yani onun konuşmalarını anlayabiliyor.
Evet.
İşte bu anlaşılır olmaktır ki Hazreti Mevlana'yı bugün de hala e, Anadolu'nun sınırlarını, Türkiye'nin sınırlarını aşabilen bir e, özelliğe ve güzelliğe sahip kılmıştır.
Evet.
Ve tabii Mevlana bir de yaşadığı dönem İslam dünyasının içinde bulunduğu bu kaos dedim yani biraz önce, buradan nasıl çıkılabilir e, şeklindeki bir soruya adeta insanların gönüllerini kazanma, gönüllerine girme e, noktasında hareket ettiği için de bu mesajı capcanlı ve dipdiri diyebiliriz bu noktada.
Evet. Hı hı. Evet.
Tabi Hazreti Mevlana her fani gibi o da ömrünü tamamlayacaktır. İşte on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç tarihinde e, Hakk'a vuslatta bulunacaktır ki kendisi zaten e, o geceye Şebi Arus diyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani Mevlana'ya, Mevlana Hakk'a kavuşma gecesi, yani sevgiliye kavuşma gecesi anlamında kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben vefat ettiğim zaman beni diyor toprakta aramayın, ariflerin gönlünde arayın diyor.
Evet.
Ve gerçekten de Mevlana'yı ölümsüz yapan, yani bu anlamda hala yaşatan ve dünya barışına da kardeşliğine de katkı sağlatan bu dildir diye düşünüyorum.
Hocam biraz değindik ama e, Mevlana'nın yaşadığı dönemde e, Müslümanların durumu tam olarak nasıldı?
Evet.
Burayı biraz açabilir miyiz?
Evet.
Örneğin e, bir yandan Moğol saldırıları dedik, bir yandan e, Haçlı seferleri dedik.
Evet. Hı hı.
E, bu e, iki saldırı arasında Mevlana'nın yaşadığı dönem özelinde Müslümanların e, durumu nasıldı? Örneğin e, Müslümanların e, dini yaşantısına bu saldırıların bir etkisi olmuş muydu? Ya da bu etki nasıl e, boyuttaydı?
Evet. Aslında çok önemli bir konu. on üçüncü yüzyıl, Hazreti Mevlana'nın yaşadığı yüzyıl, on üçüncü yüzyıl, İslam dünyasında bu Moğol saldırısı çok büyük yaralar açtı.
Hı hı. Evet.
Hatta o dönemin tarihçisi İbnül Esir, El Kamil Fit Tarih isimli eserinde der ki, keşke annem beni dünyaya getirmeseydi de Moğolların yaptığı bu zulümleri, bu haksızlıkları görmeseydim der.
Evet.
Ve Bağdat'ın yıkılışına şahitlik yapıyor.
Evet.
Nasıl yazabilirim diyor. Bir tarafta bunlar Bağdat'ta şu anda Siyonist İsrail'in Gazze'de yaptığı gibi taş üstüne taş bırakmadı.
Hı hı.
Ve binlerce kütüphaneyi, tarihi eserleri yağmaladı ve hatta günlerce Dicle Nehri kan aktı diyor.
Yani dolayısıyla çok acının, e, soykırımın yani Moğollar tarafından Bağdat'ta ve önüne kattığı bütün İslam dünyasında yaşatıldığı bir dönemde tabii ki bu Konya sınırlarına kadar geliyor işte bu Moğollar.
Evet. Evet.
Yani bir tarafta Haçlılar diyoruz ve Konya'ya giremiyorlar.
Evet.
Yani burada Mevlana'nın da bir politik katkısı var. O, Hoca Cihan, Hatip Hoca, yani o dönemin alimleri, bunlar o dönemin Moğol komutanıyla yani ilişkiler kurarak ordunun şehri tahrip etmesini önlemek için her türlü gayreti yapmışlar yani o dönemde.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Hemen burada şunu da açıklıkla ifade edeyim. Yani Hazreti Mevlana hiçbir zaman Moğolları sevmemiştir yani.
Evet.
Kendi eserlerinde de bunu ifade eder. Bir gün birileri gelmiş bana diyor, Moğollar ahiret gününe inanıyorlar, Allah'a inanıyorlar diyor.
Hı hı.
Ben diyor onların Müslümanlığını şuna benzetiyorum. İşte affedersiniz e, inek veya öküze hamamdan geliyorum demiş. Diyor ki işte efendim ökçelerinden belli hamamdan geldiğin. Yani kirli, pissin yani sen anlamında. Bunların Müslümanlığı da böyledir.
Hı hı.
Yani dolayısıyla Mevlana hiçbir zaman yani Moğol ajanlığı majanlığı falan bir şey yok yani öyle bir şey yok. Birileri meşhur olmak için bu tip lafları da ortaya çıkarıyorlar.
Evet.
Şimdi tabii Moğolların bu saldırıları Anadolu insanında o dönemde bir karamsarlık meydana getiriyor.
Hı hı.
Bir bedbinlik meydana getiriyor. Hatta ilmi muhitlerde bile e, ya ilim yapmanın da artık bir anlamı yok. Yani çünkü diyorlar, görüyorsunuz neredeyse İslam inancından ümitlerini yitirme noktasına gelmiş Anadolu insanı. Yani her şeyimiz yağmalandı. Kültürümüz, tarihimiz, efendim şehirlerimiz yani yıkıldı, yakıldı, yağmalandı e, ve ümit, ümidi tamamen kaybetmişler.
Evet.
Böyle bir dönemde hatta ilmi muhitlerin bir numaralı tartışma konusu e, yemek kültürleri falan yani. Hatta diyorlar ki ya tevekkül, zühüt yani en çok konuşulan kavramlardan birisi.
Evet.
Tabi tevekkül aslında e, Kur'an-ı Kerim'e göre anlasak çok diri bir kavram. Yani insan elinden gelen bütün gayreti sarf ettikten sonra değil mi?
Evet.
Neticeyi Allah'a havale etme. Bunlarda öyle bir şey yok. Yani züğürtlüğün adını zühüt koymuşlar yani tabiri caizse.
Evet.
E, ve bunun adına da tasavvuf diyorlar. Hazreti Mevlana tabi bir mutasavvıf olarak da bu alanlarda da ciddi anlamda eleştiriler yöneltmiştir o günün yani e, bu ilmi çevrelerine karşı.
Evet.
E, Özellikle cebriye akımı dediğimiz, hani insanda irade özgürlüğü yoktur. Yani insan bir rüzgarın önünde uçup giden bir yaprak gibidir inancı vardır ya, yani onlarda.
Hı hı. Evet hocam.
Şimdi Anadolu insanında da böyle bir şey oluşmaya başlamış.
Hı hı.
Ya irade özgürlüğü yok. Bu takdiri ilahidir. Bu kader böyledir. Tam İslam'ın kader anlayışının ötesinde bir fatalizm dediğimiz, yani bir kader anlayışı da ortaya çıkmış.
Evet. Evet.
İşte buna reddiye bağlamında hem tasavvufa hem kadere hem irade anlayışına karşı da Mevlana yani o düşünce dünyasında yeni şeyler getiriyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü onun var olduğu o dönemde İslam düşünce alanında hem e, aklın donukluğu var, hem tefekkürün donukluğu var, hem bir fikri atalet var yani.
Evet. Evet.
Böyle bir yorgunluk da var yani ister istemez. Mevlana hani yeni şeyler söylemek lazım dedi ya.
Evet.
Yani işte bunu ortaya koyuyor ve şöyle sesleniyor. Ya insanda bir öfke vardır diyor. Bu bir tepkide bulunmaktır diyor ya. Siz nasıl inkar ediyorsunuz iradeyi mesela?
Evet. Evet.
İrade dediğiniz şey diyor, e, efendim yemeklerin tuzu gibidir. Yani tuz atmasanız bir yemeğe onun tadı tuzu olmaz. E şimdi irade yoksa, özgürlük yoksa insan olmanın ne anlamı var diyor bu konuda.
Evet.
Hatta hayvanlarda bile bir tepki vardır diyor. Efendim bir kedi ciğer görse hareket eder.
Evet.
Efendim bir köpek yiyecek bir şey, bir kemik görse ona karşı salyasını akıtır der.
Hı hı.
Yani size ne oluyor, insana ne oluyor da nasıl iradeniz yok, nasıl iradeniz alınmış sizin?
Hı hı.
Neden bu bedbinlik, neden bu korku, neden atalet, cehalet, yani neden bunlar vardır şeklinde itirazlar yöneltiyor.
Hı hı. Evet.
Hatta bir kirpi metaforu kullanır. Şöyle der, ya bir kirpi diye bir hayvancık var. İşte tarlalarda, bağda, bahçede dolaşır bu. Bir tehlike gördüğü zaman meşin top gibi böyle yuvarlak, yüz yuvarlak hale gelir ve derisi de dikenlidir onun.
Evet. Hı hı.
E, hatta o kirpiye vurmak isteseniz sopayla böyle e, adeta o kılları e, kılıçlaşır adeta ve yüz yuvarlak hale gelir ve mukavemet eder.
Evet.
Yani bir direniş gösterir.
Hı hı.
Sizde kirpi kadar da mı direniş yok der mesela Anadolu insanına, yani o, o günlerde ve uyandırmaya çalışır.
Evet.
Hatta mesela tasavvufçulara, yani tabi tasavvufa karşı değil mutasavvıf ama yani her tasavvuf diye ortaya çıkan da alerrasi vel ayn kabul tüve heptü değil yani.
Tabii ki. Evet.
Mesela onlarda da gördüğü hataları izale eder. Mevlana'nın aslında tasavvuf anlayışı korku üzerine inşa edilmiş bir tasavvuf anlayışı değil. Adeta bu ünlü mutasavvuf Rabiatül Adeviye var biliyorsunuz İslam dünyasında. Evet. Onun tasavvuf anlayışı, yani sevgi üzerine, ümit üzerine inşa edilmiş bir tasavvuf anlayışından yanadır Mevlana. E, hatta e, o günün dervişlerinin, <clears throat> tasavvuf erbabının işte zahiri anlamda yani görüntü müthiş ama iç dünyasına döndüğü zaman da e, bir karamsarlık, bir kirlilik, bir arınmamışlığı ihmal ettikleri için de bunları çok ağır bir şekilde eleştirdiğini görürüz.
Hocam bu noktada son olarak Mevlana ve düşüncesiyle ilgili özellikle e, üniversite gençliğimize ve insanımıza söylemek istediğiniz var mı? Son olarak e, bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Ben hep şunu arzu ederim. Yani keşke gençlerimiz Mevlana'nın bütün eserlerini okusalar daha güzel olur.
Evet.
Ama e, okuma imkanı yoksa en azından Mesnevisini okusalar.
Evet.
Ya bu çok önemli. Şimdi e, geçmişte tabii vefat etti bir alim, düşünce adam, mütefekkir Ali Şeriati diye birisi diyor ki oğlu Amerika'da okuyor, İhsan. İhsan diyor, sen böyle bir materyalist toplumda e, ancak diyor Mesnevi okuyarak ayakta kalabilirsin. Yani gençlerimize benim tavsiyem e, nasıl ki Batı klasiklerini okuyorsa işte Doğu klasikleri arasında yer alan Mesnevi'yi de okusunlar. Hem iç tekamüllerini sağlayacak, hem arınmayı gerçekleştirecek, hem de kendileri için ufuk açıcı bir şey olacaktır diye düşünüyorum yani.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugünkü Huzur İklimi programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek ümidiyle esen kalın.